Sırada haber turumuz var.
İsveç, Irak Büyükelçiliği önünde Kur'an yakılmasına izin verdi, bayrağa da saldırı Bağdatlıları çılgına çevirdi. Bir grup Iraklı İsveç Büyükelçiliğini bastı. Binanın bir kısmı ateşe verildi. Tepkiler bununla da sınırlı değil. Irak yönetimi İsveç'in Bağdat Büyükelçisi'ne ülkeyi terk et mesajı gönderdi. Irak'ın Stockholm'deki maslahat güzarı da geri çekilecek. Ankara 8. Sulh Ceza Hakimliği de Kur'an yakma eylemlerine imza atan Paludan hakkında yakalama kararı verdi. Johannesburg'da bu sahnenin tanıkları kıyamet kopuyor sandı. Yolun altından geçen doğalgaz boru hattı patladı. Asfalt yarıldı, onlarca araç yerçekimsiz ortamdaymışçasına havaya fırladı. Çevredekiler nereye kaçacağını şaşırdı. Feci olayda bir kişi hayatını kaybetti, 41 kişi yaralandı, 12 kişi hastanede yaşam savaşı veriyor. Yunanistan'da ise orman yangını kabusu sürüyor. Atina ve Rodos'ta alevler ve dumandan göz gözü görmüyor. Dile kolay sadece 24 saatte 66 yeni yangın başladı. Ekipler hepsine yetişemedi. Uluslararası destekle alevlerle mücadele sürüyor.
Whoa, gunfire.
Turun tüyler ürperten kovalamacası yine Amerika'dan.
Heavy traffic at the intersections. Roads are dry.
3 çocuğunun annesini onların gözü önünde 13 yerinden bıçakladı. Polis peşine düşünce Kalaşnikov'una davrandı ve kaçmaya başladı. Helikopter destekli takip polisin yola kurduğu kapana rağmen bir kazayla sona erdi.
Frequencies 1196, maintain 65, hold short.
Signal 4, signal 4.
İçerideki sivillerden biri kaçmayı başardı. Diğerinin kurtarılması için kurşun yağmurunun sona ermesi beklendi.
Just removed the passenger from a secondary crash vehicle.
Şüpheli olay yerinde hayatını kaybetti.
Shots fired, shots fired. We've got multiple shots fired.
Londra'da ise polis müdahalesinin sebebi bambaşkaydı. Tişörtünü çıkartan adam sokak ortasında bağırdı diye elektroşokun hedefi oldu. Turumuzun son görüntüsü dünyada kavurucu sıcağın Teksas'taki yansıması. Enerjisiyle tanınan sincap aşırı sıcak yüzünden kaldırıma yığılıp kaldı.